Anneciğim bak kardeşinle burada akıllı akıllı oturun. Benim hiç halim yok. Gidip biraz uzanacağım tamam mı anneciğim? Bak sakın kavga etmek yok. Atlas sen de akıllı dur tamam mı? Allah. Anneciğim kardeşin ne istiyorsa onu aç izleyin beraber. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Hadi siz akıllıca oturun burada. Ben de gideyim de biraz uzanayım. Başım çok ağrıyor. Hadi çocuklar. Ay çok kötüyüm ya. Gidip biraz uzanmam lazım. Ay. Ya, ya bu sesler nereden geliyor? Allah Allah. Ses nereden geliyor. <laughs> bu ne? O oii kedi değil mi? Aa! Ne olmuş bu oii kediye ya? Nereye gitmiş bu? Bunu kim açtı ya? Ay! Ne olmuş bu ki o kediye? Aa, kafayı mı sallanıp sallanıp duruyor? Ay! Hemen elleri göstermem lazım hemen. Aa! Ay bir tuhaf tuhaf oldu bu boy kedi. Hii, bu ne ya? Alaraz. Alaraz anneciğim çabuk gel çabuk. Ah, düzeldi kalp. Gözlerine bak ya kırmızı kırmızı. Ay çok korkunç gözüküyor. Ay bu ne ya? Ay şöyle kapatayım. Alaraz anneciğim bak bak bak. Anneciğim bu oy kediye ne olmuş böyle? Anneciğim gözlerine bak kırmızı kırmızı. Şey evet anneciğim bu nasıl hareketler ya? Aa, Ay, Ay bu, bak. Çok tatlıdır, bak, Anneciğim bu bence o tatlı olan o ilk kedi değil. Bu baksana bu farklı dönüyor. sanki. bu başka birine benziyor anneciğim. bu kedi de ama dönüyor. Anneciğim tamam da bak bu dönmüyor dönüyor. böyle bu duruyor duruyor ondan sonra ha dönüyor galiba bu böyle duruyor duruyor ondan sonra geri gözlerine kırmızı kırmızı bir şeyler çıkıyor ondan titremeye başlıyor. Anne anne çünkü bu e, çünkü insanları sevmez bu çıldırır. Aa bu sevmeyen kedime. mi? Evet. Ay neyse kapatalım en anneciğim. Aylar az anne. anne, bunu sen mi açtın? Ben ya odada anne. ben odada dinlendiken anneciğim bunu sen mi açtın? Doğru o söyle anne, bana. Ben Allah Allah. Resimini Kim yok. açtı bunu ya? Anne. anne, anne, anne gözümü öyle. bir açtım bunu sesini uyandım anneciğim. Anne, ben... Evet doğru söylüyorsun. Neyse hadi odanıza gidin de siz oyuncaklarınızla oynayın. Ben de biraz dinlendim. Biraz kendime geldim sanki. Sen burada mı dinleneceksin oğlum? Git de odanda rahat rahat dinlen. Hadi bakalım hadi yatağına. Ya Alaraz. Alaraz hemen sen de burada dinlenmeye başla. Alaraz. Alaraz. Anneciğim iyi misin? Aa Ne oluyor ya? Ne oluyor? Aa Alaraz bu gene geldi buraya. İnanmıyorum ya. Bu da böyle televizyona gelmiş. Aa, çocuklar durun durun. Ay çocuklar ne oluyor? Aleras dur anneciğim dur. Çocuklar durun diyorum. Ay bu da dönüp dönüp duruyor. Ay bu döndükçe çocuklar da dönüyor. Ya Aleras anneciğim bir dur bir kendine gel. Aleras. Aleras. Ay yok bu böyle olmayacak. Ben en iyisi bunu bir durdurayım. Ha? Biraz sana kotuduk. İyi misin şimdi? Anne iyi. Markede sesini duyunca dondum kaldım Aa, anneciğim bu o kedi. o kedi sesini duyunca bir şeyler oluyor zaten size. Alaraz ama şimdi iyisin değil mi anneciğim? Hadi. Ay neyse ki kurtulduk. Allah sen iyi misin annem? İyi. Tamam aa, aa çocuklar ya durun ya. Aliraz ya yeni dans etmeye başladınız. Of ya yine o ülkede açılmış çünkü. Alaras anneciğim lütfen dans etmeyin artık. Alaras yeter oğlum yorulmadınız mı? Ay yok bu böyle olmayacak. Ya durduruyorum tekrar başlıyoruz. Alaras hipnoz mu oldunuz ne oldunuz annem siz? Alaras Alaraz, kendine gel oğlum. Böyle olmayacak ben en iyisi bu televizyonu hiç komple kapatayım. Ay üf, kapanmıyor da. Hah kapandı. Ay çocuklar. Alaraz anneciğim. Alaraz iyi misin Ay. oğlum? Anne iyiyim de doğumda kaldım ki. <laughs> anneciğim bu o ülkenin sesini duyunca size bir haller oluyor. Ay, Ay, anne. Çocuklar neyse hadi hadi odanıza gidin. Tamam. Ay, şimdi televizyon tekrar açılır da o ülkenin sesini duyunca yine dönmeye başlarsınız. Oğlum. Ne oldu anneciğim? Olamaz. Ne oldu? Anne o kedi burada burada. Burada mı? Odaya mı gelmiş? Of ya inanmıyorum ya. Olamaz! O el kedi burada. Ya o el kedi nereden çıktı ya? Alaraz, buna kapıyı kim açtı? Oğlum nasıl girdi bu içeri? Anneciğim, nasıl Bak, o kedi çok çocuk nasıl Anneciğim bir şeyler oluyor ya. Ay gel, gel gel Atlas gel gitme yanına. Gel gitme. Ay o el kedi hemen çık git evimizden ya. Hemen git. Ay Alaraz yok. Yok yani, bu yine dönmeye başladı. Ay gel gel Atlas gel. Kedi ya. Hemen git yani, evimizden ya. Daha edip edip durma ya. Yok bu durmuyor. Yok biz bunu gönderemiyoruz. Alaras yok. Alaras. O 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 a a o o o o o o o Ay, Aylaraz. ay Laras, ay Laras, ne oluyor bana anneciğim, ne oluyor? Anne anneciğim, ay bu o ülkede bize bir şeyler yapıyor, bir senele geçiriyor bir beni. Ne yapacağız biz, nasıl kurtulacağız ne bundan? ]えdyoh. Gitti mi, gitmedi mi acaba Laras? Anne gitti diyorum, evet. Gitti, لا, gitti mi? Gitti de. Gördün mü gittiğini? Görmedim. Anneciğim görmediysen ya o daha. Abi kendi kendine gitti. Ben nereden bildim? Anneciğim şöyle gel. Hiç sesimizi çıkarmayalım. Gizli gizli bakalım gitmiş mi? Gel. Ama sakın ses çıkarmak yok tamam mı? Bak sakın diyorum. Dur. Bizi gene hipnoz etmesin. Dur. Dur şuradan bakalım arada. Ses çıkarma. Dur sen de şöyle kenarda dur. Aa Alaraz hala orada anneciğim. Hani gitmişti daha gitmemiş işte. Ay bu dans etmeye başlayacağım. Müziği çalınca bize bir şeyler olur Umarım bir daha dans etmez. Ay o kediyi nasıl göndersek nasıl göndersek Alaraz. Aklına hmm. bir fikir geliyor mu anneciğim? Bir şeyler düşün hadi. Aklıma bir fikir şey var. Ne oldu annem? Bir. Anneciğim buldum buldum. Aleraz. Kedi partisi. Alaraz anneciğim bir <laughs> bardağı sütü koyacağız. Ondan sonra oyul kediyi al ala. Al. Kapını önüne bırakacağız tamam mı? Su. Anneciğim bence suyu kabul etmez. Bence süt verelim anneciğim. <laughs> suyu verirsek o gelmeyebilir. O uyanık kedi o var ya o kesin süt ister Ama yani Hemen. Elman, o ne anneciğim? Ay anneciğim umarım bir daha şarkısı çalmaz. Dur dur dur. Eğer şarkısı çalarsa var ya çok kötü olur. Hadi hadi hadi. Hemen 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 hemen. hemen. Anneciğim saçmalama. Eğer onu kafasına atarsak tekrar dans etmeye başlar. Harekete geçer o. Yavaş yavaş hareket etmemiz lazım ki dans etmesin. Durun bakalım durun. O kedi bak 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 o kedi sana ne getirdim. Kocaman bir bardak dolusu süt. Hadi gel gel bakalım gel sütünü iç hadi. Sen zaten süt için gelmedin mi bu eve hadi gel. Gel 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 bakalım gel. Gel al bakalım al sütünü al. Atlas bizim hadi hemen kapıyı aç hadi hadi hadi. Hadi bakalım geç annem oradan. Hadi o kedi hadi git bakalım git sütünü iç. Hop hadi bakalım. Oh Kurtuldu Kaleras ya. Bizi ele geçirip geçirip duruyor anneciğim. Saçma sapan. Oğlum sen de ne yaptın? Bunu da buraya mı taktın? Al bakalım al. Aleraz. Hadi hadi içeri geçelim. Sakin sakin oturalım. Arkana şey. bak. O kedi var. Ne? O kedi. İnanmıyorum. Aa! Alara, kaç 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 anneyle kaç, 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 kaç. kaçacağız saklan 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 çabuk anneciğim çabuk çabuk şimdi bizi yine hipnoz edecekler çabuk ben şuraya saklanıyorum hadi hadi atlas, atlas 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 hadi sen de saklan alara hadi sen de saklan çabuk çabuk saklanın çocuklar bizi bulamazsın ay nereden çıktı bu oyl kediler nereden